Şöyle bizim bir arkadaş var, o tavsiye etti. Zara'da da bir arkadaş vardı. Onun pick-up aracılığıyla gittik. Gittiğim yollarda manzarayı çekmek adına drone da yanında getirdim. Sülük Gölü'ne gittiğimizde yani buz olacağını hiç tahmin etmiyorduk. Bu da bizi şaşırttı ama manzara gerçekten çok iyiydi. Bu da bizi mutlu etti. Denemeye kalkışmadık bile çünkü ortam çamurdu. Yani riskliydi açıkçası. Dolayısıyla biz de o şekilde girmek istemedik. Sadece uzaktan ve pikniğimizi, yemeğimizi pişirerek manzarayı seyretme fırsatımız oldu. Ben ekrandan izlerken çok böyle tüylerim diken diken oldu. Yani ben böyle bu işleri severek yaptığım için biraz da benim için hani kendi adıma bir eser olmuş gibi oldu. Sosyal medyada paylaştım. Olumlu tepkiler aldım. Yani bir sonrakinde yazın tekrar gidip bu sefer buzsuz haliyle o sülüğü görmek istiyoruz. Sanırım orada bir şifa bir göl olduğu söyleniyor. Biz de inşallah en kısa zamanda oraya gitmeyi düşünüyoruz. Güzel bir göl gerçekten.